Evet arkadaşlar, şimdiye kadar bu arada that ile başlayan noun clause'lardan bahsettim. Bunlar dışında bu birincisini bitirdik. Daha sonra soru cümlesiyle oluşan noun clause'lara, bir de whether or not, if or not ile oluşan noun clause'lara bakacağız arkadaşlar birlikte. Bu arada that ile oluşan noun clause'ların hemen arkasına the fact that kullanımına eklemek istedim. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi the fact that aslında içerisinde that'i alıyor. İçerisinde that'i alıyor. Peki arasında bir fark var mı? Varsa nedir? Bir bunlara göz atacağız. Şimdi bir that clause'u çoğu zaman the fact that biçiminde kullanabiliriz. Yani that yerine, yani bu zamana kadar verdiğim tüm örneklerde kullanılan that yerine the fact that de yazabilirsiniz. The fact that'le cümle özne ya da nesne durumunda olabilir. Yine aynı ne gibi? That gibi. Aslında aynı. Yani kısaca that yerine the fact that kullanabiliriz. Aralarında bir iki küçük fark var. Onlardan bahsedeceğim ama tekrar söylüyorum. That eşittir the fact that, yani birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Mesela burada hangi konumda kullanılmış? The fact that en başta olduğuna göre ne konumda kullanılmış? Hemen büyük harflerle de yazayım. Özne konumunda kullanılmış değil mi? Burada. Onun sınavı geçememesi bizi hayal kırıklığına uğrattı diyor. The fact that she couldn't pass the exam disappointed us. Burada özne konumunda kullanılmış. Yani aslında tamamen şurası bir özne değil mi? Özne konumunda burası. Şurası subject. Nereden anlıyorum peki? Bir kere that ile başlıyorsa bir cümle, orası asıl ya öznedir ya nesnedir arkadaşlar. En başta kullanıldığına göre bu nesne. Peki ben bu that clause nerede bitecek peki? Mesela the fact that she couldn't olarak da alabilirsiniz siz sadece özneyi. Ben nereden anlayacağım? Bu şu altın çizdiğim sarı kısım var ya, şuraya disappointed'a kadar geleceğini ben nereden anlayacağım hocam diyebilirsiniz. Nereden anlayacaksınız arkadaşlar? That ile başlayan ya da the fact that ile başlayan yerden devam edeceksiniz böyle. Edeceksiniz, bakacaksınız the fact that she couldn't pass the exam. Nereye kadar? İkinci bir fiili bulana kadar arkadaşlar.
Bak şimdi şuradan sıradan başladım. The fact that she couldn't pass. Evet, pass burada bir fiil var. Evet, güzel. Bu birinci fiil bakın. Ama bu birinci fiil aslında noun clause'un içerisindeki fiil arkadaşlar. Pass the exam, the bir fiil değil, exam bir fiil değil. Baktım disappoint. Disappoint hayal kırıklığına uğratmak demek. İkinci bir fiili görene kadar benim noun clause'um devam eder arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu durumda baktığınızda burası verb. Kimi hayal kırıklığına uğrattı? Bizi hayal kırıklığına uğrattı. Bu da object. Verb, object. Bakın subject konumunda neresi? That'li olan kısım. Bu konuyu nereye kadar devam ediyor noun clause kısmı? Tekrar ediyorum. İkinci bir fiili görene kadar noun clause devam eder arkadaşlar. Belki hani nesne konumunda olduğunda biraz daha kolaydır bulması. Mesela hemen aşağıda bakalım. We özne, discussed fiil. Zaten bundan sonra gelecek kısmın hani nesne olduğunu biliyorsunuz ya. Yani sonuna kadar, şu kısım sonuna kadar aslında nesne oluyor değil mi? Bunu zaten bulması kolay. Sonda olduğu için. Son noktaya kadar zaten nesne şeklinde devam ediyor diye düşüneceğiz biz. Ama hani that clause başta olduğunda nereye kadar özne onu bulmak biraz daha zor oluyor. O yüzden verdiğim ipucunu lütfen dikkat edin. İkinci bir fiili bulana kadar orası noun clause'dur arkadaşlar. Hemen devam ettim. Yesterday in class we discussed the fact that the War of Independence was won with great difficulty. Dün sınıfta. Burası arkadaşlar sadece zaman belirten bir kısım. Yani herhangi bir subject, verb, object falan değil. Sadece zamanı belirtiyor. Zaten cümle başına konmuş. Bunu cümlenin en sonunda da kullanabilirdik. Dün sınıfta asıl bizim için önemli olan kısım şurası. Biz özne tartıştık. Tartıştık fiil. Neyi tartıştık? Hemen onu that clause'u açıklamış bakın nesne konumuna. Neyi tartışmışız? The War of Independence. Kurtuluş Savaşı demek arkadaşlar şurası. Kurtuluş Savaşı benim öznem değil mi? Kurtuluş Savaşı. Was won. Bakın win'in ikinci halini görüyorum. Kazanıldı burada fiil. With great difficulty zorluklarla demek. Nasıl kazanıldı sorusunun cevabı. Bakın gördüğünüz gibi the fact that'li cümle içerisinde de the fact that'li clause içerisinde de bir özne ve fiilim var arkadaşlar. Evet.
Eğer that clause, hemen arasındaki farkı aşağıda açıklamış. Eğer that clause bir preposition'ın nesnesi durumunda ise noun clause yalnızca that ile başlatılamaz. Bu durumdaki bir noun clause the fact that kullanmayı gerektirir. Diğer bir deyişle preposition'dan sonra that gelmez. Bakın, asıl önemli kısım, yani şu yukarıda uzun uzun anlatmaya çalıştığım kısmın tek cümlede anlatılışı şudur. Preposition'dan sonra that gelmez. Hemen baktım, preposition'dan sonra that gelmez derken ne demek istiyoruz? We are not worried about the fact that. Bakın. Şimdi the fact that'ten önceki kelimeye baktığınızda kelime about mu? Evet. Peki about bir preposition mı? Evet. Preposition'lara hemen örnekler veriyorum. In, on, from, below, under, across, with. Bunların hepsi birer preposition'dır arkadaşlar. About da preposition'lardan biri. Çünkü about tek başına bir anlam ifade etmez. Genelde kullanıldığı şeyle birlikte bir anlam ifade eder bana. Şimdi burada ben neyi kullanamam özellikle? Preposition'dan sonra bakın şıklarda çıktı. Hem that var hem the fact that var. Hocam ikisi birbiri yerine kullanılabiliyor. O zaman neyi işaretleyeceğim? İkisini de mi işaretleyeceğim? O zaman hemen şeye dikkat edeceksiniz. Ne var? The fact that, yani boşluktan önce şurada bir preposition varsa that gelmiyor arkadaşlar. Onun yerine the fact that kullanıyoruz. İşten eve geç gelmesine endişeli değiliz şeklinde de Türkçe çevirisini yapmış arkadaşlar. Evet, tekrar edeyim. İkisi arasındaki fark sadece the fact that preposition'dan sonra da kullanılabiliyor ama that kullanılmıyor arkadaşlar. Şimdi soru cümlesiyle oluşan noun clause'lara başlamış bulunmaktayız. Hemen onunla ilgili kısaca bir şunları gözden geçirelim. Soru kelimeleri ne anlama geliyor? Lütfen arkadaşlar bunları bilelim artık. Soru kelimelerin anlamını bilemezseniz noun clause'larda çeviriyi de yanlış yaparsınız. Hemen buna bir göz atalım. Bir sonraki videoda da ayrıntılı olarak açıklayacağım zaten. Who hem özneyi hem de nesne durumunda insanı sorar demiş arkadaşlar. Yani kim, kimin, kime anlamlarına. Whom sadece nesne durumunda insanı sorar. Bakın özellikle şu ikisi arasındaki farkı belirtmek istiyorum. Bak, who kim var, kimi kime, hepsini içerisine alıyor. Ama whom kimi ve kime, yani kim yok bak bunlardan farkı. Sadece nesne durumda. Whose insanlar ve hayvanlar için kullanılır. Kimin aitlik bildiriyor. What nesneler için kullanılıyor. Neyi şeyi bakın.
Nesneler için, cansız şeyler. Which hem nesneler hem de insanlar için kullanılır. Sınırlı bir grup içinden hangisi olduğunu sorar. Yani which hangisi anlamında, değil mi? Bir grup var, onların içerisindeki hangisi olduğunu soruyor. Where nerede, when ne zaman, why neden, how nasıl, how long süreç soruyor. Yani ne kadar süreyle ya da ne zamandan beri gibi zamanı soruyor. How often ne kadar sıklıkla, how far ne kadar uzaklıkta, ne kadar mesafede. Bu da yolda kullanılıyor genelde. How much bir nesnenin fiyatını, kaç para ya da sayılamaz isimler için miktar sorar. Yani ne kadar anlamındadır. Ve how many tam tersine sayılabilir isimler için miktar sorar. Kaç tane anlamlarındadır. Lütfen bu soru kelimelerin anlamlarını bilelim. Bilmiyorsak ezberleyelim arkadaşlar. Şimdilik burada kalalım. Bir sonraki videoda bunları ayrıntılı olarak anlatacağım. O zaman defterinize not almaya devam edersiniz. Şimdi.